Bu hafta Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi kampüsündeyiz. Sorularımızı öğrencilere yön- yönelteceğiz. <laughs> Bakalım. Herkese yeniden merhaba. Bu hafta huzurlu Tokat... <laughs> Huzur...
Huzurun başkenti Tokat'tayız. O sesi ben arka planda yapacağım. Aa!
Bugün Kanal altmış ailesi olarak Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde kampüs öğrencileriyle ilgili e, bazı sorularımız vardı. Onları soruyoruz. E, <clears throat> bir saniye. Bir saniye.
Mikrofon... <laughs> Merhaba, seni tanıyalım.
Tanıyalım. Ee, ben kamu yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim falan. <laughs> Bunu kestik hiç olmadı. Kesmişler. Benim kredimi kesmişler Özgür.
Aynen. <laughs> Devam.
Beni iki bin on iki olarak kayıtlı sanmışlar.
Kredini nasıl kesmişler?
İşte şu an mezun görünüyorum ama param yatmamış.
Aa, git işlerini hallet o zaman.
Aynen.
<laughs> Oradan bir şey çıkar mı sanma. Benim kredimi kesmişler.
Niye kesmişler? Skandal, olay, kredisi kesilen öğrenci. Şok şok şok.
Beni mezun sanmışlar.
Aman tanrım, inanmıyorum. Mezun olması güzel bir şey değil mi? Hiç, hiç bozmasın, ne güzel.
Merhaba, seni tanıyalım.
Merhaba, öncelik... Ay, öncelikle ne ya?
Gayet güzel ve büyük bir kütüphanemiz var Tokat'ın. Ee, ondan sonra başka ne olabilir? Devamı yok abi. <laughs>
Olsun, hangi üniversite olursa olsun, üniversite öğrencileri kendileri istedikleri zaman bu her bir şehir ol... Orada gitti. Üniversitemizde yüzün öğ... Ayrıca üniversitemizde de e, yüzme havuzumuz bulunmaktadır. Gerekli kayıt işlemlerini yapabilirsiniz. Uygun bir şekilde, indirimli bir şekilde üniversitenin içerisinde de e, bu yüzme havuzundan arkadaşlar faydalanabilirler. otuz kişi, otuz bin öğrenciden otuz kişi bulamıyoruz. Böyle sıkıntılarımız var. Burada ben bir şey diyecektim, unuttum. <laughs> Kayıt olmadı. Buradan son olarak üniversite öğrencilerime, benim öğrencilerim değil. Buradan arkadaşlara son olarak e, tekrarlıyorum. Üniversitenin öğrenci konseyine, öğrenci kulüplerine, girişimci olan e, arkadaş gruplarına olmadı. Aktif olabilmesi için elinden geleni yapıyor. Yani bu bizim üniversitede gördüğümüz prosedür, yönetmelik gibi sıkıntıların tamamen ortadan kaldırarak kendisi büyük bir sorunu atlatarak bize bütün imkanların kapısını açıyor. O yüzden buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Ne oldu?